Agalarla Podcast'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz. Ve yine yalnızım. Yaz yine yok. Bu bir blok bölüm. <laughs> Az önceki bölümü daha yeni kapattım. İsmini verdim. Dosyaya attım. Şimdi yeni bölüm çekiyorum. Bu bölümde biraz daha benim yakinen ilgilendiğim, takip ettiğim, içinde dolduğum bir yer hakkında konuşacağız. Yayın, yayıncılık, oyunculuk, oyunlar hepsiyle böyle genel çıtır çıtlatacağız, konuşacağız. Sigaraları hazırlayalım öncelikle. Evet, böyle ASMR gibi oldu. Şimdi öncelikle ben ne zamandan beri bu sektörle ilgileniyorum? Ben ortaokul son sınıftan, pardon ortaokul 3. sınıftan beri bu mecralarla ilgileniyorum. YouTube, Twitch vesaire vesaire izliyorum. İzleyicisiyim diyeyim. İçerik üretmiyorum buralara. Ha, son yıllarda ben de ufak ufak denemeye başladım. Twitch'tir, işte burasıdır. Şu an şansımı zorluyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Yakinen takip ettiğim, özellikle sevdiğim bir platform Twitch. YouTube benim için biraz daha işte oyun videoları, işte let's play videoları, contentler biraz daha ufakken yaş olarak. Ya şimdilerde artık daha fazla garip garip komikli videolar. Günlük 6 saat shorts. <laughs> Ve müzik yani, daha ötesi yok. Ama Twitch hala gündelik böyle girer. 1 saat 2 saat takılırım. Birilerini izlerim. Yeni birilerini bulurum. İşte takip ettiğim yayıncıları izlerim. Vesaire vesaire vesaire. Evet. Şimdi gel gelelim benim göz çiçeğim, göz bebeğim, iki gözümün nuru Twitch'e. Amına koyayım Twitch senin. Anasını siktin ortalığın. Senin bu ihmalkarlığın yüzünden harbiden benim gibi platformu seven insanlar platformu sevmemeye başladı. Çünkü Twitch o kadar dikkatsiz davranıyor ki. O kadar başıboş davranıyor ki. Ya adam şunu diyor. Ben zaten Amazon'um birader. Şimdi bana dokunmuyor zaten. Konunun benimle bir alakası yok. Siktir et ne bok yerlerse yesinler. Ya bu müşteri kaybetmelerine yol açıyor. Sadece Türkiye pazarında çok müşteri kaybedecekler. Ha, umurlarında mı değil. Olmalı mı? Hayır. Ya ben Twitch olsam umurumda olur mu? Olur. Çünkü Jeff Bezos bizim gibi düşünmüyor. Amazon, Twitch bizim gibi düşünmüyor. Onlar işin sadece şirket kısmıyla bakıyorlar. Onlar hiçbir zaman, yani şimdi bence hiçbir zaman Twitch izlemediler. Ya ben şöyle diyeyim, ben 7. sınıftan beri izliyorum. Ve açıkça söyleyeyim, üzüldüm. Sevdiğim yayıncıların platformu bırakmasına, bu hadiselerin yaşanmasına ve güncel ahvale üzüldüm. Gerçekten üzüldüm, şakasız. Moralim bozuldu. Bir gece falan böyle oturdum düşündüm.
İşin ucu gerçekten hani boka bağlanıyor. Klasik hani kara para aklanıyor. Bu her yerde yapılıyor. Bu Twitch'e özgü bir şey değil. Ben burada ama bunu Twitch'e aklamak için söylemiyorum. Bu yine Twitch'in bok yemesi. Ama hani her yerde aklanıyor bu. Çok yeni bir olay değil hayatımıza. Çok yeni girmiş bir şey değil. Ha, yöntem yeni mi? Evet yeni. Nedir işte, bit atıyorsun, ondan kripto para olarak soğuk cüzdanına pay alıyorsun vesaire vesaire. Zaten işin ince ayrıntısını herkes biliyor burada. Oturup anlatmayacağım neyin nasıl olduğunu falan. Herkes yani bu bölümdeki konuyla ilgilenen herkes yakinen vakıftır konuya. Çünkü hani zaten olayın üzerinden geçti, ortalık duruldu biraz. O ilk curcuna geçti. İnsanlar kararlarını verdi. Platform az çok kararını verdi. Yani bir karar vermedi hani. Bana dedi ve geçti. Şimdi gel gelelim burada benim görüşüme. Olaylar ilk patlak verdiğinde biz de gece yurtta bir arkadaşımla oturduk, listeyi inceledik böyle hayvan gibi. Oturduk böyle listeye bakıyoruz falan. Bir şey bulamadık çünkü 120 GB. Ha, bakıyoruz böyle inceliyoruz falan. Part part liste, tek part da değil. Pat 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 falan böyle. İşte Twitter'dan insanları bakıyoruz falan. Ne olmuş, ne değişmiş. İşte insanlar ne kadar kazanmış vesaire diye. Pardon, bu arada mesaj geldi telefonuma. Baktık, inceledik. Twitter'dan ifşa edilen insanlara baktık. İşte kazançlarına ve yorumlarına baktık. Bu insanların hala yayın yapabilecek yüze sahip olmaları çok bambaşka bir olay zaten. Bambaşka bir yüzsüzlük seviyesi. Bambaşka bir pişkinlik seviyesi. Hani ya inanın ben diyecek bir şey bulamadım gerçekten. Hani kendimi onların yerine koydum. Hadi gittim böyle bir şey yaptım. Dolandırıcılık yaptım. Ya bunu aklamaya gerek yok. Bunun tek bir adı var. Dolandırdın kardeşim sen. Platformu, insanları hak yedin, dolandırdın. Adına ne koyarsan koy, sen hırsızlık yaptın. Sen kötü bir şey yaptın. İyi bir şey yapmadın. Bunu oturup da bize ama şöyleydi de ama böyleydi de ege, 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 sıçarım bacağına bak. Bir koyarım buradan. Sinirlendim. <laughs> Hiç bunu burada iyilemeye gerek yok. Hiç bunu burada. Bir de şey yapanlar var. Bu suçunu itiraf edenler var. Bir sürü var. Ya yumuşuyorlar hemen. Aa ama kabul etti. Ama şöyle ama böyle. Adam bir anda halk kahramanı ya da kadın bir anda halk kahramanı ilan ediliyor. Ben bu olayın saçmalığına... Ya bizim bu mazluma çanak tutma sevdamız nedir? Bunu niye bırakamıyoruz ya? Niye sürekli bir mazlumu oynayınca böyle sıçsa da bokunu yesek diye bekliyoruz ya? Şunu bir bıraksak artık ya. Bakın bu olay yüzünden haklıların hakkı yeniyor. Haksızlar haklıymış gibi gösterilip hak yemeye devam ediyor. O cümleye bak.
Yani bu hoş değil. Gerçekten hoş değil. Artık her mazlumun sıçtığı çanaktaki boku yemeyin abi. Lütfen. Bakın sonra kaybeden community oluyor. Yani ortalık karışıyor. İşte kötü boklar yiyen bir şekilde aklıyor kendini halkın yumuşak midesi, yumuşak karnı sayesinde. Haklı olan da sıçarım böyle işin ortasına diyor. Ortada kalan community oluyor yine. Community'ye yazık oluyor. Community bunu kendi kendine yapıyor. Aptal mısınız oğlum? Yapmayın lan böyle. Salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Yapmayın lan. Oğlum biri bir bok muydu? Sıçın ağzına. Sıçın. De ki kardeşim sen böyle böyle yaptın, ver bunun hesabını. Bakın gidin öldürün demiyorum. Kötü davranın demiyorum. İyi davranın da demiyorum. Kötü davranın da demiyorum ya. İyi polis kötü polisçilik oynamayın ya. Siz orada bir noktada mahkemesiniz siz. Community olarak bir mahkemesiniz. Sizin o adama vereceğiniz ceza izlememektir. Ya da işte adını çıkarmaktır, başka bir şeydir. Abi adamı aklıyorsunuz bildiğin, çıldıracağım. Bak yine sinirlendim. Adamı bildiğin aklıyorsunuz ve bu bana koyuyor biraz. Çünkü bakıyorum adam boku yemiş. Çıkmadan bir de bu yasak olsa Twitch izin vermezdi. Ben nereden bileyim yani diyor. Bazıları da evet evet mantıklı arkadaşlar, yasak olsa Twitch izin vermezdi. Şimdi kız boş yere şey yapmayın. Ya siktir lan oradan. Yemin ediyorum bak orada olacağım böyle cellat gibi kılıcımı çekip alacağım kellesini. Tabi sanal olarak. Lütfen yanlış anlamayın. Elimde RPG ile bu podcast çekiyor olabilirim ama şiddete meyilli biri değilim ben. Ne alaka canım? <laughs> Ne alaka yani? Ya bu rahatlık nereden geldi lan bana? Ben çok gevşek konuşmaya başladım. Yapmayın abi. Community kendi kendini parçalıyor ya. Ben daha TR kitlesi kadar da salak bir kitle görmedim. Kendi topuğuna sıkan bir kitle görmedim. Nerede haksız, hak yiyen, bok yiyen bir yayıncı var. Gidiyor onu izliyor. Gidiyor ona çanak tutuyor. Ya ben böyle community'nin tamamına koyayım. Sonra da vay efendim şöyle, vay efendim böyle. Ya siktir dayı, yapma be. Ya adam bok yiyor. Sen gidiyorsun çanak tutuyorsun yaptığı şeye. Ya sonra sana laf edince de kendine şey toz kondurmuyorsun. Abi biz şöyleyiz, biz böyleyiz falan. Yapma abi, kimi yiyorsun ya? Çocuk mu var karşında ya? Gerçi evet. Bir de şey var, sosyal medyada Twitch gibi platformları, mecraları takip edenlerin genel yaş ortalaması 12-13 gibi gösterilmeye ve inandırılmaya çalışılıyor. Ama yok öyle bir şey.
Yok mu küçük yaşlı olanlar? Var. Ama bu platform, bakın bütün platformlar neredeyse yayınlarda adult content diye bir seçeneğe sahip. Bak bu yayında yetişkin içeriği var. Sigara var, küfür var, alkol var vesaire vesaire vesaire. Bu bende de var şu an. Benimki de mesela adult content. Yetişkinlere özel içerik. Ha bunu ben sözle belirtiyorum. Bakın diyorum sözlerimle. Çocuksanız izlemeyin, kötü örnek olabilirim size. Kötü örnek olabilirim size. Çocuksanız izlemeyin abi. Kapatın gidin amına koyayım. Sonra aileniz gelip benden hesap sorma hakkına sahip değil. Bunu burada söylüyorum. Aileler. Olur da bir gün ben izlenirsem, biri de bana gelip vay efendim sen çocuğum şöyle kötü etkiliyorsun derse yemin ediyorum alnının çatına tokadı yapıştırırım. Ben uyarımı yapıyorum abi. Çocuksan izleme. Ailen sorumlu. Ailen bir zahmet elindeki elektronik cihazı kontrol etsin. Hadi gel gelelim şimdi bu işin sosyal eğitimsizlik kısmına. Aileler, sizin ben ağzınıza sıçayım. Çocukları salıyorsunuz böyle koyun gibi. Tamam, çocuklar gidiyor. Çocuklar gidiyor. Eline tablet alıyor, bilgisayarı, telefonu, iPad'i vesaire alıyor. İstediğini yapıyor. Kimse de bir bu çocuk ne yapıyor diye bakmıyor anasını satayım. Ailelerin sorunu bu. Tamamen. Sen nasıl bir ailesin ya? Sen nasıl annesin? Sen nasıl babasın anasını satayım? İnsan bir bakar lan. Acaba benim çocuğum uyuşturucu mu sipariş ediyor internetten? Acaba benim çocuğum Pentagon'a füze mi atıyor? Bir bak. Ya da ne bileyim sen bakmıyorsan internetlerin, internet servis sağlayıcılarının çocuk koruma paketleri var. Git onlardan satın al. Çocuğun 10 yaşında gidip porno izlemesin. Önüne porno reklamları çıkmasın. Böyle YouTube'da karşısına uyuşturucu videoları çıkmasın ki YouTube'da uyuşturucu videoları var. Adam uyuşturucu yetiştiriyor. İşte sarma tekniklerini falan anlatıyor. Adam videoda belirtiyor bunu ama ailenin umurunda değil ki. Aile çocuğunun ne yaptığının farkında değil ki. Çok da sikindeydi ailenin. Aileler yapmayın abi. Hani bakın benim bir yakınımın tanıdığı. Yakınımın tanıdığı ne lan? Bir tanıdık yakınım. Çocuğuna veriyor telefonu. Çocuk gidiyor Google Pali'den tamı tamına 1000 küsür liralık satın alım yapıyor. Sonra çocuğu dövüyor. Ya birader bir kontrol et be. Bir denetle be. Yazıktır lan. Çocuğunu bu... İnternet çok güvensiz bir yer. Bakın internet çok faydalı bir şey. Gerçekten aşırı derecede faydalı bir şey. Ama aynı zamanda her şeyi kaosa sürükleyebilecek o kırmızı parlak buton var ya. O internet işte. Aileler çocuklarını butonun üzerine bırakıp gidiyorlar. Ağırlığınca basarsa bassın amına koyayım, bana ne. Aileler sıçarım bacağınıza, yapmayın.
Adam olun, şu çocuğunuza bir özen gösterin, bir aile terbiyesi verin, bir eğitim verin. Aa, görüyorum dışarıdaki çocuklara, ben geldim 21 yaşına. Sözde ben de böyle çok genç ruhlu biriyim. Sözde. Ya birader gidiyorum bakıyorum çocuklara. Ya ne düzgün konuşuyorlar, ne ağızlarından küfür eksik oluyor. Tamam, ben de küfür kullanan biriyim. Ama ya çocuklara bakıyorum. Ya bak çocukların konuşması tam olarak yok ben yapamam. Ben o kadar <laughs> küfür kullanan biri değilim ya. Ya en fazla nedir? İşte cümlenin sonuna amına koyayım diye bir nokta koyarım. Ya bir de ben 21 yaşındayım ya. Ben biraz hakkını kazandım bunun. Ya ne bileyim azıcık hakkım var bunları yapmaya. Sen daha 10 yaşındasın, 12 yaşındasın lan. Ortaokula bile geçmemişsin. Ben, bakın ben ve benim sınıfımdaki, benim yaşımdaki akranlarım. Ben ilkokuldayken işte bildiğimiz küfürler neydi? Erik, tumanı delik, işte <laughs> ne bileyim, işte sıçmak, <laughs> osurmak, amına koymak, bitti bu kadar. Böyle eril dilli küfürler vardı böyle bunlar. Aman yarabbi, birbirinin annesinin ölüsüne sövüyorlar. Çocuklarda aile terbiyesi yok. Çocuklar terbiyesiz. Açıkça terbiyesiz. Ben bunu hiç işte şeye bağlamıyorum. Çünkü bazıları şey diyor bu konuya. Aile yapısı ve ahlak terbiye muhabbetine. Ya abi yobaz mısınız? Devir değişti artık falan. Ben böyle düşünmüyorum abi. Ben hiç böyle düşünmüyorum. Bir aile çocuğuna aile kavramının ne olduğunu anlatmak ve basic ahlak kurallarını vermekle mükelleftir. Aynı vergi vermek gibi. Bunu yapmak zorundasın abi. Çocuğun zihni boş, iki tane raf var. Sen bu raflara gerekli şeyleri koymakla mükellefsin. Orayı doldurmak zorundasın. Sen doldurmuyorsun. Sen tablet sokuyorsun oraya, telefon sokuyorsun oraya. O da open source, içerine depolarsa depoluyor böyle. İşte porno reklamı depoluyor. Çocuk sonra oradaki kelimeleri alıp gündelik hayatında tanımadığı insanlara karşı kullanıyor. Çocuk daha nerede ne söyleyeceğini bilmiyor. Bir ortamda mesela annesiyle babasıyla misafirliğe bir yere gitti çocuk. Misafirliğe gitti, adama sövüyor lan. Hiç babası falan da şey yapmıyor böyle. Aa ne kadar deyip tokat falan atıyor en fazla. Bu mu lan aile eğitimi? Bu mu lan aile eğitimi? Ya zaten cinsel eğitim tabu, onu geçtim artık demeye dilim varmıyor diye diye dilimizde tüy bitti topluca. Çocuğa cinsel eğitim diyorsun. Aa zinhar ayıp. Ya bak benim babam, örnek vereyim kendi babamdan. Benim babam ben belli bir yaşa geldiğimde gel bakayım dedi. Gittim. Otur dedi. Oturdum. Anlattı. Okey dedim, kalktım. Bitti. Bitti. Ve bunları bana çok epik böyle manyak unik yaşlarda anlatmadı. Bunları bana kaç 10-12 yaşında falan anlattı. Çünkü adam farkında, gidiyorum o yaşlara. Yani <laughs> uçurumdan aşağı düşeceğim, bir batağa saplanıyorum. <laughs> Maksat çıkabileyim.
Adamın derdi o. Ama bak adam koydu beni karşısına, insan gibi anlattı. Neymiş efendim? Çocuk ayıpmış, çocuk ahlaksız olurmuş, Lut kavmi olurmuş, ananın amı olurmuş. Vesaire vesaire vesaire. Bu ailelerin bu konudaki bağnazlığı beni çok geriyor. Çok yoruyor. Ya yapma bu dayı, yapma teyze. Hani özellikle kızlara, özellikle kızlara. Hadi oğlan biraz şey. Çocuğun aldığı erkek evladının aldığı cinsel eğitim çinko karbon Anadolu ailelerinde genelde işte göster bakayım amcana pipini tarzındayken kızlar için çok tabu. Ha bak amcasının ona şehvetlenmesinde, tecavüz etmesinde vesaire çok sorun yok. Üstü kapatılır bir şekilde. Kafalar böyle işliyor. Ama biri kızın yanında vajina derse kellesi gider. Neden? Ayıp, zinhar. At a ve kat a. Olmaz. Aa, ayıp. Koku. Ha, aynen amına koyayım. Nedir bu tabu arkadaş? Yapmayın bu kadar ya. Abi bak, erkeğe verilen cinsel eğitim. Göster amcana pipini. Kızlara verilen cinsel eğitim. Namevcut. <laughs> Yani South Park sessizliği namevcut. Bu kadar. Yok yani. Yani yazık arkadaşlar. Vallahi yazık. Kızlar sonrasında bilinçsiz oluyor. Korunmuyorlar. Bir çocukla ilişkiye giriyor kız. Hiçbir şey öğrenmemiş ki. Sonra korunmuyorlar. İstenmeyen hamilelik durumu oluyor. Sonra kürtaj yaptırayım diyor. Ya bunlar yaşandı Türkiye'de. Kürtaj yaptırayım diyor. İşte seviştiği, onu hamile bırakan çocuk ölümle tehdit ediyor. Ailesi ölümle tehdit ediyor. Evleneceksin diyor. Her şey ne yüzünden? Kimse bu kıza böyle bir şey olduğunu söylemedi. Ama bu birinin göreviydi. Bu kimin göreviydi? Ailenin göreviydi. Bakın ben yıllarını tatil beldelerinde geçirmiş bir insanım. Tekneye çalışmaya giderdim ben. Tekneye çalışmaya gittiğimde, ilk gittiğimde bana babamın söylediği şey, ben 15-16 yaşlarındaydım. Bana dedi ki oğlum bak, bir kızla bir şeyler yaşayabilirsin. Ama korunmayı ihmal etme. Ne? Falan demedim. Ne olduğunu biliyordum. Ama hani önemli olan benim bunu bilip bilmemem değil. Babamın bunu benimle paylaşması. Adam bana açıkça dedi, oğlum sevişeceksen kondom tak. Korun. Bir işe yarasın ya da istenmeyen bir hamilelik durumu olmasın. Lütfen bunu kızlarınıza da söyleyin. Yani erkeklere de söyleyin. Söylemiyorsunuz. Çocuk bilmiyor. Çocuk bilmiyor. Zaten hani birçoğu da ilk yaşadığında tutamıyor kendini. Çok ayrıntısına inmek istemiyorum bunun ama Kızın içine boşalıyor. Ve bundan mütevellit istenmeyen hamilelik durumları oluyor. Allah'ım ben de burada geldim uzmanı gibi konuşuyorum ama yani bunları söylemek için uzman olmanıza gerek yok hani. Bunlar gözle görülen şeyler. Bunlar görüp de şahit olduğumuz durumlar. Yaşayanlar yanımızdaydı. Hani yaşayan insanlar var. Ya ben şükrediyorum. İyi ki annem babam bana bu konuda bir eğitim vermiş. İyi ki bana belli başlı bilgileri öğretmişler. Hatta çok da saçma bir anımı anlatayım bu konuda. <laughs> Bir gün okula gittim. Lise 2'deyim o zamanlar. Babamın ceketini giymişim. Bundan bir gün önce babamla dişçiye gitmişiz. Babamın dişi ağrıyor. Okula gittim. Yahu deli gibi başım ağrıyor. Deli gibi. Benim babam da o zamanlar kaçakçılık büroda çalışıyordu. Ya elimi babamın ceketinin, üstümde de babamın ceketi var. Ve bana uyuyor babamın ceketleri. Elimi ceketin cebine attım. Ama bir sürü hap var ceketin cebinde. Böyle tuttum çektim birini, lan diyorum biz babamla dişçiye gittik. Kesin ağrı kesicidir bu. Bir tane büyük kırmızı hap böyle ortadan ikiye kırma işareti var. Aman dedim attım. Böyle bir saat falan geçti geçmedi. Beni ateş bastı. Ateş ama ne ateş. Mahvoluyorum. <laughs> Kavruluyorum. Ve erekte haldeyim böyle. Sürekli erekte haldeyim. Olmuyor, dinmiyor. Mahvoldum ama harbiden çok kötü bir etkiye girdim. Böyle başım dönüyor. Kızarıyorum, bozarıyorum, terliyorum, midem bulanıyor, elim uyuşuyor. En son ambulans çağırdı hocalar. Arkadaşlarım falan ambulans çağırdı. Beni ambulansa bindirdiler. Okulumuzun yanında sağlık ocağı vardı. Kadın bana şeker verdi. Şekeri düşmüştür la belki diye. O kadar <laughs> soft yaklaştı ki duruma. Ben böyle hani <laughs> şeklindeyim böyle. Kadın bana şeker veriyor bir tane. Beni ambulansla götürdüler hastaneye. Babam geldi. Doktorla konuşuyor ben. <laughs> Tekerlekli sandalyedeyim. <laughs> Babam sordu ne oldu diye. Beyefendi oğlunuz cinsel uyarıcı ilaç kullanmış. Babam bana bakıyor. Ben babama bakıyorum. Vallahi dedim baba senin ceketinin cebinden çıktı. Babamın yüzü düştü. <laughs> Ceketime baktı. Elini ceketin cebine soktu. Çıkardı. Sen dedi bunlardan mı kullandın? He dedim. Niye kullandın? Baba dedim biz dün seninle dişçiye gittik. Başım ağrıyordu. Ve dedim babamın ağrı kesicisi falandır atayım dedim. Hangisini attın dedi. Çıkardım. Baba dedim kırmızı olanı. Şimdi babam kaçakçılık büroda çalışıyor. Cebindeki hapların hepsi tek tek kırılmış. Analiz için götürülecek nedir ne değildir diye. Babam da cebine koymuş. Ceketi de evde unut. Ben giyiyorum gidiyorum sabah. Bulamıyor.
Evlat, bunlar kaçak. Yani kullandığım şey kaçak Viagra. Ama kırmızı. <laughs> Ve kocaman. Gerçekten çok büyük. Yani normal bir Viagra'dan daha büyük. Hani ortadan ikiye kırınca normal Viagra boyuna geliyor. O kadar söyleyeyim size. Nereden bildiğim boş verin. Gerçekten çok büyüktü. Etkisi bende böyle bir gün falan kaldı neredeyse. Böyle bir gün boyunca Şahbatur gibi geziyordum. Arabaya bindik. Eve gideceğiz. Babamın bana sorduğu şu. Erekte oldun mu? Bak evet dedim. Kaçak değil mi acaba ya <laughs> falan yaptı böyle. Ya bu da böyle bir anım. Ama ne? Bu bana çok uygulamalı bir ders oldu. <laughs> Bir daha <laughs> kırmızı olanı kullanmıyoruz abi. Mavi olan. Kırmızı olmaz. Kırmızı olay olmaz. Ya burada işin ucunu nereye bağlayacağım? Aileler, çocuğunuza Viagra'nın ne olduğunu öğretmek zorunda değilsiniz. Hani ne bileyim. Onu kendi öğrense de olur. Ama en azından çocuğunuza bir kondom takması gerektiğini söyleyin. En azından bir farkında olsun yani. Ya ben evet bir kızla veya evet ben bir erkekle sevişeceğim bu gece. Ama istenmeyen lekeler oluşmaması için işte erkek arkadaşımın veya benim, yani işte erkek arkadaşımın virgül benim veya benim, işte erkekse benim, kızsa erkek arkadaşımın, anladınız siz. Korunması lazım, korunmamız lazım. Sonuç olarak mutlu ilişki, mutlu insanlar, mutlu ayrılma falan, ön sevişme falan, işte muçuk muçuk muçuk, hop sonra ilişki bitti eve. Ertesi sabah ha ben hamileyim ya da hop birden bel soğukluğu. Ne gerek var? Bunları yaşamayın. Gerçi bel soğukluğu önlüyor mu lan kondom? Bilmiyorum. Vakıf değilim o bilgiye. Yalan bilgi olması şimdi burada. Ya sonuç olarak yanlışlıkla hamile bırakmazsın kızı. Allah Allah, bu kadar irdelemeye gerek yok ya. Aa. Kondom kullanın. Vesselam. Ya bir de şey algısı var. Hani seks o kadar ayıptır ki, o kadar tabudur ki. Hani yorganın açık bile yapamazsın. Düşün, yorganın açıksa asla asla asla. Asla yorganın açık sevişemezsin. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Işıklar açık sevişemezsin. Işıkları kapatacaksın. Yorganı örteceksin. Artık içeride maden yolu gibi yolunu bulacaksın bir şekilde. Köstebek gibi böyle koklayarak bulacaksın böyle. Ha, buldum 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 burası. Bu şekilde. Artık sana kalmış.
Yapmayın aileler. Aa oğlum biz nereden nereye geldik? Lan biz Twitch diyorduk, dolandırıcılık diyorduk en son. Benim sahte Viagra kullanma anıma geldik. İşte güzel oluyor. Laf lafı açıyor burada. De şu an karşımda mikrofon var hani. Ekranda da mikrofon var, siz görüyorsunuz. Şu an karşımda monitör yerine bir insan varmış gibi davranıyorum ben ve böyle daha verimli oluyor. Böyle daha iyi verim alıyorum ben. İşte bu da yalnızlığımı perdelemek için bir şey. Velhasıl kelam. Twitch güzel yerde. Bok oldu. Aileler çocuklarına eğitim vermiyor. O yüzden erken hamilelikler oluyor. Bu bölümün özeti de buydu. Çok garip iki bölüm oldu. Ama uploadlayacağım bunları. İkinci bölüm özellikle hoşuma gitti. Ben bunu dinlerim mesela. Ben bunu dinlerim, acımam. Böyle yolda otobüse doğru yürürken ya da işte yemekteyken. Yemekte dinlemeyin. Bu ikinci bölüm yemekte dinlemeseniz de olur. Çünkü biraz işte pipi koku falan var işin içinde. Ama ilk bölümü ve diğer bölümleri gönül rahatlığıyla yemek yerken dinleyebilirsiniz. Ama tek uyarım, aile yanında ya da işte hoparlörle vesaire dinlememeniz. Çünkü küfür var vesaire var. Hoş olmayan şeyler dönüyor. Bundan mütevellit size tavsiyem, bunu ailenizin yanında değil, hoparlörle değil, bir kulaklıkla dinlemeniz olacak. Ya da agalarınızın yanında hoparlörle dinleyebilirsiniz. Fark etmez. Agalar ortamı iyidir. Evet efendim, Agalarla Podcast'in 5. bölümünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben Deniz Yusuf Deniz Atik, Instagram'ım Deniz Atik. Twitch.tv/Strobik0 adresinden bana ulaşabilirsiniz. Güzel kızlar yazarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.